Aleyküm. Merhaba arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Yine ben kendi kendime konuşmaya başladım. Kimse yok. Bakalım ilk kim gelecek. Yaşına bakmadan top oynarsan olacağı bu. Yoruldum. Eray Paşa. Eray hoş geldin. İyisindir inşallah. Beşiktaş Elit sen de hoş geldin. Ee, Eray'ı sabitliyoruz arkadaşlar. İlk önce Eray geldi. Peşinde Beşiktaş Elit geldi. Nasılsınız? Beni soracak olursanız çok yorgunum. Saat e, iki buçuktan akşam altıya kadar top oynadık. Küçük arkadaşlarla. Mahalleden arkadaşlarla. Eğlenceliydi. Çocukluğumuzu yaşadık tekrardan. Evet. Derbiye bir saat kaldı. Güzel bir gün geçirdik. Ee, yayını geç açmak zorunda kaldım o yüzden. Normalde saat üçte açacaktım. Aa, misafir geldi yine. Skor tahmini bilmiyorum ki ya. Beşiktaş alır gibime geliyor ama alması lazım. Mehmet Ege Engizi. Ege hoş geldin. Seni unutmam mümkün mü? Ne yapıyorsun? Derin hoş geldin kardeşim sen de. Ege bugün bayağı top oynadık. Keşke olsaydın. Çok kalabalıktık. Yaklaşık yirmi kişi falan vardık.
Bu hafta belki de pazartesi hastaneye yatıracağız onu, öyle gözüküyor. Böyle biraz eşit dost.
Miraç, aleykümselam. Hoş geldin. Oo, Derin hayırlı olsun. He, Ege evet bugün dershane, Tuana da dershanede. Ee, sabah Ensar'la da görüşmüştük. Abi dershaneye gideceğim demişti. Evet sizin dershaneler var. Önce okul çocuklar. Önce okul, top, eğlence, sonra önce dersler, ondan sonra sosyal hayat. Dün deneme yok muydu senin?
Dün de Tuana'nın denemesi vardı. <laughs> Evet Derin. Aferin kardeşim. Şimdi dershanede değil misin Mehmet Ege? Tuana dershanede, saat dokuz buçukta alacağım onu. Of. Ege, üst baldırım gitti. Ayağımı kaldırdım. Bir ağrı saplandı ayağıma. Anladım. Oo. Evet Derin. Sıkıntı yok, yaparsın kardeşim. Ya top oynadık bugün Miraç. Biraz da uzun oynadık. Halı sahada, okulun bahçesinde halı saha vardı. Ee, saat üçten, iki buçuk üçten akşam altıya kadar. Yok, beş buçuğa kadar. Saat daha yeni altı. Yeni geldim eve zaten. <laughs> Top oynadık. Top oynarken de e, ters bir hareket yaptım herhalde. Üst baldırım çok kötü bir şekilde. Ne yapacağımı bilmiyorum. Burada Atatürk İlköğretim Okulu var. Tuana'nın okuduğu okul. Sümeyye Gezel. Aleykümselam, hoş geldin. Oo. Adı Lady miydi Derin? Dershane neresinde top oynuyordunuz Mehmet? Ege. <laughs> Özür dilerim, bir an yayında olduğumu unuttum. <laughs> Sabah işten çıktım. Daha uyku uyumadım. Gececiydim. Dün gece saat on birden beri ayaktayım. <laughs> Yayında olduğumu da unuttum. Beni hoş görün arkadaşlar. Çok özür dilerim sizden. Ağzımı da açtım mağara gibi. Ne kadar utandım şimdi ya. <laughs> Ee, dışarıda oynadınız. Güzel. İyi camları kırmadınız orada. Abdona hoş geldin. Furkan, bir şey olmaz Mehmet Ege. Muhtemelen iki güne geçecektir kankam benim. <laughs> Furkan Yıldız. Hoş geldin Furkan.
Benim ayak nasıl geçecek? Gülbahar Noyan. Moderatör yapamıyoruz kardeşim. Furkan profilini göremiyorum ki. Çok küçük. Seçemiyorum yani. Bir şey sormadım. Ben kimsenin özel hayatına, hiçbir şeyine karışmam. Beni bilen bilir zaten. Açıklama yapmana da gerek yok. Nuray Aksoy. Sebo hoş geldin. E, Nuray Aksoy, kada salaman yeterli. Aşağı yukarı yeterli. Anlamadım ama neyse. Teşekkürler Gülbahar. Anlayışın için teşekkür ederim. Ee, öyle mi demiştim? Hayırlı olsun. Ben de bugün eldiven alacaktım. Ege. Sonradan şey yapamadık, geçemedik. Yapacağım. Ben de Beşiktaş'tan yanayım ya. Şimdi o var. Çünkü Beşiktaş uzun zamandır doğru dürüst şey yapamıyor. Bu maç dönüş dönüm maçı olabilir. Arda efendim kardeşim. İrfan hoş geldin. Aleykümselam kardeşim. İyisindir inşallah. Arkadaşlar on sekiz kişiyiz. iki tane beğeni var. Ege, valla derbiler çok şey oluyor biliyorsunuz. Ee, sonucu hiç belli olmuyor. Derbi maçlar. Ya bir tane Kardelen ablanız vardı. Mesaj atmıştı, yorum yapmış. Yayın ne zaman diye. Yayını açtık, kendisi yok. İrfan, ben de sabahtan beri top oynadım. Her yerim ağrıyor. Merhaba Arda, hoş geldin. Maalesef maç saati yayın kapatılacak. Çıkıp eve, şu anda babamın oradayım. Eve çıkıp maçı evde izleyeceğim. Öyle yayında maç açılmıyor.
Aynen Ege ya, handikap da var. Lehine olan da şeyler var. Şimdi dediğin gibi e, takım moralsiz. Maaş ödeniyor mu ödenmiyor mu bilmiyorum da bir dönüm maçı olması gerekiyor. Ve derbi maçlarının hiçbir zaman sonucu belli olmuyor. Aynur Köseoğlu, aleykümselam, hoş geldin. Nasılsın? Evet, yaklaşık e, elli beş dakika sonra maç başlayacak. F B, hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. <laughs> Derin kardeşim, bizler de sizleri çok seviyoruz gerçekten. Allah razı olsun sizden. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Ee, Talha ve Tuana. Talha evde misafirleri var arkadaşlar, kuzenleri. Tuana da dershanede. Evet. Bozkurt, Cart Curt kovuldu galiba. Git, gitmişti aynen. İki gün önce mi, üç gün önce mi ne? Eyvallah. Derin. Bizim de kalbimiz sizinle. <laughs> Sen gidersin dershanede, altı aydır dershaneden dışarı çıkmıyorsunuz ha. <laughs> Ben seni hatırladım. Evet Ege. Ama önemli olan şu anda sizin e, dershaneden ve derslerden kafanızı kaldırmamanız. Arkadaşlar, önce okul, önce dersler, ondan sonra işte topmuş, sosyal medyaymış, futbolmuş falan filan. Onlar ikinci planda. Önce şu anda sizin için önemli olan dersler. Ben ne diyordum? Anne baba sizi nasıl fedakarlık yapıyor, sizi neler çekerek okutuyorsa siz de o fedakarlığa karşı bir şeyler vermeniz gerekiyor. Yani yapmanız gerekiyor. Sorumuz neydi? Çocuklar anne ve babalarına nasıl yardımcı olurlar? Evi toplayarak değil tabii. Ee, laflarını dinleyerek, sözlerini dinleyerek, dediklerini yaparak. Neden derin? Teşekkür ederim. Mehmet Zayıf bırak. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Ee, Tuana dokuz buçukta gelecek Aynur. Emir Eren, hoş geldin. Merhaba. Hem Emir hem Eren hem aşkım. Yakışmıyor kardeşim sabahtan. Top, top, ya.
Oh, Allah yardımcın olsun İrfan. Emir Eren, hem seviyorsun hem aşkım diyorsun bana. Sen benim bıyıklarımı görmüyor musun? Ege, aleykümselam kardeşim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Evet, Aynur Köseoğlu, seni hatırladık. Tuana yok burada. Tuana gelince sorarım. Ben Tuana değilim. Ben babasıyım. Ama ben hatırladım seni. Arkadaşlar, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim Derin. Önce okul. Hayda. Evet, Tuana ile hala arkadaşsın. Mehmet Atadoğan. Merhaba kardeşim, hoş geldin. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, ben şimdi kapatacağım yayını. Misafirler geldi. Efendim Derin. İrfan, kendine iyi bak. F C yirmi beş yetmiş euro. Biz de alacağız bir tane F C yirmi beş. Talha çok istiyor. Blackpink. Erva. Erva, hoş geldin. Steam. Ee, Evra hoş geldin dedik. Lütfen. Evra dedik. Lütfen dedik. Hoş geldin dedik. Yok, ben gidip alacağım Tuana'yı. Arabayla gidip alacağım. Siyah Kurt. Trabzonsporluyum. Mehmet Atadoğan. Ay. Arkadaşlar, ben ölüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Tamam. Kendinize iyi bakın. Evet, sabah da yayın yapmıştım. Sabah dediğin kaçtı? on bir miydi? Öyle bir şeydi herhalde, evet. Ve arkadaşlar hiç uyku uyumadım ben, sabah işten geldim. Talha'nın peşine gittim dershaneye falan, şey futbola. Ondan sonra Tuana'yı dershaneye götürdüm. Ve top oynadık. Evet, bu akşam canlı yayın açarım yine de. Yine saat dokuzu bulur. Maçtan sonra açarım. Şimdi şu misafirleri bir göndereyim hele de. Ondan sonra bakacağız. Çocuğum evde, misafirleri gelmiş, kuzenleri, onlarla beraber. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.